Bundan ama.
Canlı yayındasın şu an. <laughs> YouTube. <laughs>
Anne. Gel gel şuraya gezelim.
Haydi bakalım gezelim.
Anne. Bismillah. Haydi bismillah.
Haydi bismillah.
Buraya korkunç bir yere gidiyoruz da geri döneriz.
Evet, bakalım bir nereye gidiyormuş bu.
Festivaller var. Ya.
Biz anne oğul böyle sarıldık, yürüyoruz.
Evet.
Gel, çekilmeyeceğim. Gel.
Burada sessiz olalım.
E, sessiz mi olalım? Neden? Annem buranın kendisi gürültülü zaten.
Aa. Burası bizim gibi. Çıksak. Festivalini gösterelim biraz daha.
Ay, şöyle çok güzel alanlar var.
Anne burada teyzem günü festivaline gidiyor mu?
Gidelim hadi.
Biraz da orayı gösterelim.
Evet.
Orayı hiç göstermedik.
Evet, şimdi gidelim oraya.
Ya zaten şurada bir yerdeydi. Zaten yakınmış ya.
Yakınmışız.
Evet.
Evet. Hadi gel buradan gidelim.
Anne zaten burayı gezdirecek ya.
Selam, hello.
Anne bunlar ya.
Selam. Evet.
Ayıp.
Ayıp mı?
Evet.
<laughs> Yeni gelenler hoş geldiniz. Tekrardan söyleyeyim, burası Adana Portakal Çiçeği Festivali.
Niye arayayım ben? Özlemeyene ben niye arayayım hayatım? Ee, senin bir kendine ait.
Artık yordun beni anne.
Hadi gidiyoruz anneciğim. Sen yoruldun değil mi?
Evet, sen de mi yoruldun?
Ben de yoruldum.
Atletim buranın içinde. Bakın arkadaşlar.
Aa, atlet mi var?
Ama
Kolay gelsin.
arkadaşlar doksan beş T L'ymiş.
Evet.
Oha, çok pahalı. Anne baksana bana. Anne bana bak.
<laughs> Çınar'ın yürüyüşü. <laughs> Yeni gelenler hoş geldiniz. Selamlar.
Anne. Deli deli yürüyeyim mi?
Yürü bakayım deli deli. <laughs>
Anne ben kocaman askıyı taşıdım değil mi?
Ya evet, sen çok güçlüsün anneciğim.
Wow.
Herkül Çınar.
Ecrin gel.
Haydi bakalım.
Yüzüme koyar.
Bak burada cadı kostümüyle resim çekiliyor.
Evet. Hayır, hayır. Alalım mı?
Alamayız. Sana elma şekeri almam anneciğim. Onlar güzel bir şey değil. Gıda boyalı biliyorsun.
Evet.
Çocukların her istediği alınır mı siz söyleyin.
Alanı da.
Elma şekeri gıda boyalı. Sizce alınır mı?
Şuraya bak.
Evet, Eyfel Kulesi.
Bizde bu var.
Hello.
Bizde bu var.
Senin boyunda Çınar o.
Benim boyum.
Evet, bizde de var ondan. Evet.
Alma. Anne teyzemlerin festivaline geldik.
Evet, geldik.
Evet.
Devam ederiz daha sonra.
Evet.